Merhaba çocuklar. Yeni konumuz çevre kirliliği nedenleri ve sonuçları. Hatırlarsanız çevremizi doğal ve yapay çevre olarak ikiye bölmüş, insanların kendilerinin düzenlediği alana yapay çevre demiştim. Ve en çok kirliliğin de burada olduğunu söylemiştim. Sizlerle bugün hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliği üzerine birkaç görüşme yapacağız ve ayrıntıları beraber izleyeceğiz. Öncelikle hava kirliliğinden başlayalım. Havadaki yabancı cisimlerin normalin üzerine çıkması ile beraber havada oluşan kirliliğe hava kirliliği diyoruz. Peki neler neden olur hava kirliliğine? En başta egzoz dumanı. Bilirsiniz trafikteki araç sayısı arttıkça araçların e, motorlarından çıkan egzoz dumanı da muhakkak artacaktır. Bu nedenle havaya salınan zehirli gazlar da havayı kirletecektir. Bir diğer neden çocuklar ısınma ile ilgili olandır. Elbette ısınmak zorundayız. Doğal gazı olmayanlar bilirsiniz soba yakarlar. Sobanın içerisine kömür ve odun yakarak ısınmaya çalışırlar. Fakat kullandıkları kömürün kalorisi düşük ve kükürt oranı yüksek ise eğer, bu kalitesiz kömür yüzünden maalesef çevremiz zarar görür ve havamız kirlenir. Bir diğer neden ise üretimi devam etmek zorunda olan sanayimiz, yani fabrikalarımız. Sanayiden vazgeçemeyiz ama temiz çevremizden de vazgeçemeyiz. Ama sanayi bacalarından çıkan bu zehirli gaza da dur demek zorundayız. Öyleyse buna da önlem almamız gereken bir durum vardır ortada. Gelin bakalım neler yapabiliriz, biraz izleyelim. Eğer çevremizin kirlenmesini istemiyorsak soba yerine doğal gaz kullanımını arttırabiliriz. Toplu taşıma yerine herkes kendi aracına binmek yerine e, minibüslere, otobüslere binersek daha az araçla trafiğe çıkacağımız için toplu taşımanın kullanımını teşvik edebiliriz. Kömür kullanımında kükürt oranı yüksek, kalorisi düşük kömür kullanımını denetlemeli, daha kaliteli ürün kullanımını sağlayabiliriz. Sanayi tesislerini kapatamayacağımıza göre arıtma tesisleri kullanarak, fabrika bacalarına filtreler takarak bu sorunun önüne geçmeye çalışabiliriz. Binalarda merkezi ısıtma sistemi kurabiliriz. Motorlu taşıtları muhakkak egzoz muayenesinden geçirerek çevreye verecekleri zararları azaltabiliriz. Kullanacağımız sobalarda T S E damgasına dikkat ederek kalitesine önem gösterebiliriz. Gelelim su kirliliğine. Hayat kaynaklarımızdan birisi de sudur. Su nasıl kirlenir? İçine karışan yabancı cisimler nedeniyle biyolojik, fiziksel, kimyasal tüm özelliklerini kaybeder ve değişir. Bu sayede de maalesef sularımız kirlenir.
Peki neden kirleniyor sularımız? Çünkü yerleşim birimindeki ev çöpleri, fabrikalardan çıkan fabrika atıkları, gemilerden denize atılan atıklar maalesef canımız suyumuzu kirletmekte çocuklar. Ve tarım alanında kullandığımız zirai ilaçlar, hormonlar, gübreler de hem toprağa hem de suyumuza zarar vermekte. Sol tarafta gördüğünüz gemiden boşalan kirli atıklar, sağda gördüğünüz ise tarım ilaçları. Maalesef hem toprağa hem suya göz göre göre zarar veriyoruz. Neler yapabiliriz? Su kaynaklarının bulunduğu ortamlarda inşaat yapmamalı, oturum izni vermemeliyiz. Denizlerde giden gemilerin kirli atıklarını boşaltmaları için muhakkak tesisler yapmalıyız. Su arıtma tesisleri, sistemleri geliştirerek uygulamalıyız. Denizlerde elbet kazalar olabilir ama bunların önüne geçmeliyiz. Çünkü kaza sırasında denilen tankerler yüzünden denizlere hem atıklar hem de benzinler e, kirlilik yaratmaktadır. Gelelim diğer canımız e, toprağımıza. Bizi besleyen, ürettiğimiz, ektiğimiz, biçtiğimiz toprağımıza. Bilinçsizce, denetimsizce tarım ilacı, yapay gübre, hormonlar kullanıyoruz. Maden atıklarımızı gelişigüzel toprağa atıyoruz. Evdeki çöplerimizi, iş yerdeki atıklarımızı, hastane atıklarımızı göz göre göre toprağa boşaltıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Toprağı kendi elimizle yok ediyoruz. Toprağı kurutuyoruz, kirletiyoruz çocuklar. Neler yapmalıyız? Verimli topraklar üzerinde ev yapmamalı, orada fabrika kurmamalıyız. Orayı ekip biçmek için kullanmalıyız, üretmek için kullanmalıyız. Orayı milletimizin efendisi köylülere, tarım, iş, tarım işçilerine bırakmalıyız. Yeşil alanları arttırmalı, doğayı korumalı, doğayı düzeltmeliyiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Ev ve sanayi çöplerimizi, atıklarımızı toprağa zarar vermeyecek şekilde depolamalı, toplamalı ve yok etmeliyiz. Yapay gübre, hormon ve zirai ilaçlar kullanarak toprağımızı kirletmemeliyiz. Bu tamamen bizim elimizde çocuklar. Hepinize güveniyor ve hepinizi seviyorum. Şimdi sıradaki sunuyu hep beraber izleyelim.
Unutmayın çocuklar, başka dünya yok.